We live in a digital world. Little monsters everywhere. Join our team, let's fuse together. It's Digimon Fusion now. We've got the power for all to see. We're stronger when we act as one. We're gonna change the world. It's Digimon Fusion now. We've got the power for all to see. We're stronger when we act as one. We're gonna save the world.
Herkese merhaba. Yine ben Mikey. Size dijital dünyadan bildiriyorum. Eğer Şatmo'nun biraz tuhaf olduğunu düşünüyorsanız, son zamanlarda tanıştığımız Digimon'ları görmelisiniz. Gördüğünüz gibi gerçekten bütün bölgeler kötü adamların saldırısı altında. Buna Bagro ordusu da dahil. Toz bölgesi büyük bir savaş alanı haline geldi. Ama biraz yardımla Nini'yi kurtarmayı ve bir diğer kod tacını almayı başardık. Dijital uzayda kaybolmak. Hadi Nini, şu bölgeden gidelim artık. Neyin var Nini? Sorun Jeremy ve sana söylediği şeylerse bunu hiç kafana takma. Seni rahatsız etmesine izin vermem.
Hayır. Teşekkür ederim. Öyle bir şey değil.
Emin misin? İnan bana onun ne kadar...
Biraz rahat ver. Sana öyle bir şey olmadığını söyledi ya, uzatma artık, tamam mı? Aman tanrım.
Ha? Neden gerçeklerle yüzleşmiyorsun?
Gerçek bu. Kız bana deli oluyor çocuklar.
Aa, olmuyor.
Görmüyor musunuz? Bana öyle tutulmuş ki kelime bulamıyor.
Ben bulabilirim. Bu halüsinasyon.
Belki de kafasını vurmuştur.
Evet, burada kesin bir hasar söz konusu.
Halüsinasyon görmüyorum. Kafam gayet iyi.
Excitemon, seni yendik ve kardeşimin özgürlüğünü kazandık. Onu geri ver.
Ha, bugün burada hiçbir şey kazanmadınız.
Zavallı Ewan. Onu bulmalıyım. Bölge transferi. Bir şey olmadı.
Çalışmadı, neden?
Bir sorun var. Ama ben hiç...
Hey, ona ne oldu?
Olamaz.
Çok solgun görünüyor.
Vay canına, Jeremy hasta olmuş ama sevgi kısmı olmadan.
Ha, benim ninim.
Nini'nin yaşamsal belirtileri şiddetli yorgunluk ve kronik uyku yoksunluğu gösteriyor.
Daha açık olsa...
Dinlenmesi gerek.
Nesin sen? Televizyon doktoru mu?
Monitamon bir televizyondan gelişmiştir.
O zaman bir şey yap.
Buldum. Nini'yi savaş bölgesindeki Monitomonların atalarının köyüne götürürsek, oradaki büyük bilgi taşımız sağlığını yeniden düzeltebilir.
Tamam o zaman. Hemen oraya gidiyoruz.
Ama nasıl? Bayan Nini'nin füzyon yükleyicisi çalışmıyor.
O zaman sizi benim füzyon yükleyicime yükleriz. Orada hepinize yetecek kadar yer vardır.
Oo, bu oldukça zekice bir fikir.
Tamam, gidelim hadi.
Evet, buradan gidiyoruz.
Bölge transferi. Savaşçı bölgesinin çıkışına ne kadar var?
Her an görebilirsiniz.
Ne? Nedir bu?
Geçiş gişesi mi? Bozukluğu olan var mı? Ha?
Bu Digimon neden burada ve niye istiyor bizden?
Bu Arikodimon. Yuvasını bölgeler arasındaki dijital alanda kuran efsanevi bir Digimon. Veriler yolculuğu yakalayıp yediğini gösteriyor. Ama buna emin değiliz çünkü bütün tanıklar genelde yenmiş oluyor.
Şaka yapıyorsun.
Geri dönün. Sizin için geleceğim çocuklar, dayanın. Ya, beni yiyecek misin şimdi yani?
<laughs> Bu senin için çok kolay olurdu. Bana verdiğin rahatsızlıklar için senin acı çekmeni istiyorum. Seni can sıkıcı küçük böcek.
Leylemon.
Sonunda seni yakaladığım zaman sana ne yapacağımı çok düşündüm. Bugün için çok fazla uykusuz kaldım. Tankomon ordumu mahvetti. Seni solucan. Ve şimdi bunu ödeyeceksin. Seni en kötü şekilde ezeceğim. Çünkü biliyorum ki küçük çocuk, senin en nefret ettiğin ve seni çılgına çeviren şey, arkadaşlarının zor durumda olduğunu görmek ve onlara yardım edememek. Nasıl hissettiriyor? Arkadaşlarının biri yemek menüsünde ve senin bütün yapabildiğin burada dijital alanda sonsuza kadar böyle çaresizce süzülmek. <laughs> Bu eğlenceliydi. Şimdi Arukodimon, sanırım yemek zamanı. Füzyon yükleyiciyi ayırdığına emin ol. Geri kalan hepsi bu akşamki yemeğin.
Ey, bu acıttı. Ha? Bu kitap.
Kesinlikle, gel bakalım.
Ha?
Ha? Ha?
Numune uykusundan uyandı. Diji zamanla 18.42'de.
Ha?
Numune alamda ve yavaş yavaş etrafına bakınıyor, anlaşılan analiz etme ve işleme tabi tutmakta biraz yavaş.
Sen de kimsin? Kim yavaş?
Numunenin işitme yetisi işlevsel. İlk kelimeleri ise sen de kimsin? Kim yavaş?
Hey, sen kime numune diyorsun? Ben insanım ve sen benimle nasıl konuştuğunu sanıyorsun ha? Aa, bunu beklemiyordum.
İnsan mı? Ama nasıl? Dijital dünyaya girer girmez atomlarına ayrılman gerekirdi. Ah bu ne hoş. Bunun nasıl olduğunu öğrenmeliyim. Her bir ayrıntıyı, her bir parçayı bilmem gerekiyor. Ona büyük bir özenle yaklaşmalıyım. Parçalara ayırmaya hazırlan.
Aa! Git kendini tahlil et.
<laughs> Aa!
Ha?
Oh!
Ha?
<laughs>
Açlıktan kendinden geçti. Bu çok kötü. Burada bir sürü Digibyte'ı varmış. Bu işe yarar.
Ne kadar hoşmuş. Araştırmama öyle dalmışım ki 2-3 gündür yemek yemeyi unutmuşum. Beni canlandırmasaydın ortadan kaybolurdum. Aslında ben numune. Hayatımı sana borçluyum.
O zaman beni tahlil falan etmezsin, tamam mı? Ve bana Mikey diyebilirsin. Anlaştık mı?
Anlaştık. Mikey denen insan, benim adım Wisemon. Günlerimi bu seyahat kitabına geçiririm. Dijital dünyanın gizemleri üzerine araştırmalar ve deneyler yaparım.
Şimdi biz bir kitabın içinde miyiz yani?
Hani çarpıştığın kitap var ya o, göründüğünden büyük değil mi? Bu aslında dijital uzay içinde sürüklenen ve benzersiz bir güç alanı tarafından korunan bir gemidir. Bu yüzden de parçalanıp yok edilemiyor. Ben gerçeği arayanlardanım. Bölgeler arasında gezen bütün ziyaretçiler üstümden geçer ve ben de onların verilerinden dışarıdaki dünya hakkında bilgi edinirim. Araştırmam için de ideal olur.
Pek bana göre değil ama sanırım güzel. Ayıyı sevdim.
Önceki verilerden anladığıma göre sen herkesin söz ettiği şu generalsin zaten. Bu yüzden yoluna çıktım. Peki dijital füzyon olanaklı kılan şu cihaz nerede? Ve kod taçları?
Arukadimon isimli bir sürüngenin bize saldırısı sırasında füzyon yükleyicimi ve topladığımız 7 kod tacını kaybettim. Emin değilim ama sanırım arkadaşlarımı esir aldı. Onlara yardım etmem gerekiyor.
Ne talihsizlik.
Bir fikrim var.
Hı?
Onları kurtarmama yardım etmeye ne dersin? Ama çok geçmeden harekete geçmemiz gerekiyor. İçlerinden biri hasta ve tedaviye ihtiyacı var.
Arokadimon kötü bir Digimon'dur. Eğer eline düştülerse yapacak tek bir şeyin var. Yeni arkadaşlar bul çünkü seninkilerin işi bitti.
Ah, ha? Knightmon?
Ha? Ve Pamchesmonlar ne yapıyorlar? Bu ışık da ne?
Bu bize daha önce saldıran Digimon ve yine peşimizde.
Siz uyumaya devam edin. Bu iş gerçekten çirkinleşecek.
Ne yapıyor? Pencereyle buraya mı girmeye çalışıyor?
Ve neden bu kadar aç sesler çıkarıyor?
Arikalimon'un yuvasının içindeyiz. Knightmon ve Punchesmon'lar kapıyı bir güç alanıyla engelliyorlar.
Bunun anlamı iyi bir vuruşla öğle yemeğiyiz.
Yeter artık, çıkarın beni. Burada böyle oturup yenilmeyi bekleyemem.
Seni tanımak güzeldi.
Seni paramparça edeceğim koca çirkin şey.
Yavaş öğreniyorsun ha? Dışarıda parçalara ayrıldığını unuttun mu?
Mikey! Geri gel Mikey!
Bu ne onur. İlk defa Yüce Lord Bagra'yı kendi gözlerimle görebilme şerefine nail oluyorum. Varlığı nasıl da eziciymiş.
Blatsmon.
İki çamaşırlarımı değiştirmişim.
Evet. Bir sonraki raporunu bekliyorum.
Evet efendim. 108 bölge içerisinde 90 kod tacı hesaplandı. Bunların 26'sı benim elimde. Blatsmon'da da 22 tane var. Leylamon bir şekilde 24 tane elde etmeyi başardı efendim. Mavi Alev diye bilinen takımda 16 tane var. Tam olarak anlayamadığımız nedenlerden dolayı gece yarısı takımının kod taçlarını toplamakla pek ilgilenmediği görülüyor.
Peki kırmızı füzyon yükleyicisi olan takım?
Füzyon savaşçılarının 7 kod tacı var ve daha işgal edilmemiş 18 bölge bulunuyor.
O insanlarda hiçbir şey yok. Bütün kod taçları bende. Bugün onları ve füzyon yükleyicilerini yakaladım. Kırmızı takımın sonu. Böylece bende 31 tane oluyor ve bu beni liderliğe çıkarıyor.
İyi haberler sendeymiş Leylamon. Belki de benim en başarılı ve bana en layık generalim sensin.
Oh, Lord Bagra, kabul ediyorum.
Daha bir şey teklif etmedim. Önce geri kalan kod taşlarını da elinde görmeliyim. Sadece böyle devam edebilirim. Kötü bir dijital dünya kurmaya.
Eğer Lord Bagra 108 kod tacının hepsini toplamayı başarırsa bütün dijital dünya onun merhametine kalacak. Ve burası tamamen karanlığa gömülecek. Araştırmalarımdan anladığım kadarıyla bu karanlık sizin dünyanızı da içine alacak.
Bundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Bunun kanıtını sen de gördün, öyle değil mi? Şatmon'la tanıştığın ilk gün.
Evet. Bu her şeyi açıklıyor. Bir dakika.
Yani şimdi bütün bu dijital dünya, dijital teknolojiyi ilk keşfettikleri zaman insanlar tarafından kazara mı yapıldı?
Daha geriye gitmelisin.
Bu da ne demek?
Dijital dünya çok uzun zaman önce ortaya çıktı. İnsanların dünyası başlamadan çok önce. Siz yakın zamanda onun ufak bir parçasını kullanmayı öğrendiniz. Ki çoğunlukla onu da kedi videosu yaratmakta kullanıyorsunuz. Daha iyi anlayabilmen için sana açıklayayım. Eğer dijital dünyayı büyük bir pizza olarak kabul edersek insan kısmının kullanımı aslında bir biber kadardır.
Biber mi? Hepsi o kadar mı? Bir dakika. Dünya bu kadarsa bütün pizzanın Lord Bagra tarafından kötüye dönüştüğünü düşünsene. Ne büyük bir felaket olur.
Neden bu bir felaket olsun?
Ha?
Bilimsel bir perspektiften bakacak olursan bu hoş bir gelişim bile olabilir. Ben de dijital dünyanın yeniden doğuşunu görmek isterdim. Bunun sonucunun iyi ya da kötü olması kimin umurunda? Neler olduğunun dışında seni tahlil etmeyeceğime söz verdim ve sözümü tutacağım. Ama senin gibi bir numune boşa harcanmamalı. Bu yüzden de incelemelerimi sürdüreceğim tabii.
İnceleme de ne demek oluyor? En azından bir ağrı kesici alsaydım. Buradan çıkma konusunda bana bir fikir verdi.
Güç alanı kırılmak üzere.
Ama Mike yokken ne yapabiliriz ki?
Ha? Benim bir fikrim var çocuklar. Bu şeylerden kendime küpe yapıyordum. Ama belki siz daha iyi bir şey için kullanabilirsiniz. Bunca zamandır sende miydi? Neden bir şey söylemedi? Manikür yapıyordum.
Ah, kimin umurunda? Tamam mı? Çünkü Mikey olmadan...
Ama Nene hala burada ve bizim bu dişi kartları kullanabilecek birine ihtiyacımız var.
Ha?
Ha? Neden bize doğru bakıyorlar?
Sana doğru bakıyorlar.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorum.
Daha fazla inceleme yok Wisemon. Buradan çıkıp arkadaşlarımı bulmam gerekiyor.
Mantıksız! Arukadimon tarafından yeneceksin. Dijital dünyada güvenli tek yer burası.
Bunun bir önemi yok. Arkadaşlarım tehlikedeyse ben onlara yardım ederim. Onlara hayal kırıklığına uğratmayacağım, tamam mı?
Hayal kırıklığına uğratmayacağım. Bu ne kadar hoş bir fikir. Mantıksız olması dışında.
Wisemon, hiç bu odadan ayrıldın mı ha? Hiçbir bölgeyi gözlerinle gördün mü?
Oraları tehlikeli. Ayrıca Digibyte'ların yemek için güvenli olduğunu ya da bir taksit bulabileceğini söyleyemez.
Eğer bir Digimon için orada olmanın ne kadar zor olduğunu bilseydin, kendini atar ve korkuna yenilmeden önce yardım ederdin.
Yani senden zayıflara yardım etmeye mecbursun. Buna yanıt vermek mantıksız. Elindeki bütün veriler Bagra ordusunun bu savaştan büyük bir zaferle çıkacağını gösteriyor. Bunun tek bir sonucu olabilir.
Hayır, yanılıyorsun. Buna eminim. Senin bütün o verilerinin sonunda hiçbir önemi kalmayacak. Anladın mı beni?
Önemi kalmayacak mı?
Wisemon, güven bana. Doğru olanı yap ve yardım et.
Seninle olmamın bir mantığı yok. Ayrıca bir aptalın işlerini görmek için fazla meşgulüm. Sen istiyorsan git ve arkandan kitabı kapadığına da emin ol.
Şimdi gücünü bizimle paylaş. Efsanevi Digimon dışı kartı. Ah, anlamı yok, bunu yapamıyorum.
Bunun bu şekilde biteceğini hiç düşünmemiştim. Eğer düşeceksek savaşarak düşeceğiz. Ha?
Çocuklar!
Bu olabilir mi?
İmkansız.
Evet benim.
Bu Mikey geri döndü.
Ama nasıl? Buraya nasıl geldi?
Uzun sürdüğü için üzgünüm ama uzayda yüzmek ve kitaplardan kurtulmak göründüğünden çok daha zormuş. Pranga sürüklemekten bahsetmiyorum bile.
Uzayda yüzmenin mümkün bile olmaması gerek.
Ne yaparsan yap ama bunu ona söyleme. Arkanda Mikey.
Acı prangası.
Çok iyiydi.
O bir dahi. Meğer o prangayı bunun için takmış.
Olamaz.
Aa,
Mikey.
Tam zamanında geri döndün. Evet Wisemon.
Orada dur bakalım seni kuş beyinli. O benim numunem, bu yüzden de seni cezalandırıyorum. Hep dedikleri gibi bilgi asıl güçtür.
Değerli kitabını parçaladığına inanamıyorum. Hem de bana yardım için.
Tıpkı söylediğin gibi numune, kendimi attım ve korkuma yenilmeden önce yardım etmeye karar verdim. Bu çok etkileyici bir inceleme oldu aslında. Şimdi hayal kırıklığına uğratmama prensibini anlıyorum. Ne hoş bir duygu.
Etkileyici.
Ayrıca sana yardım etmek için gelmeseydim gelecek araştırmalarda seni tahlil etme şansını nasıl bulurdum?
Hey Mikey! Senin için bir şeyimiz var.
Ya pekala, hadi biraz ısınalım çocuklar.
Tamam.
Başlıyoruz. Shotmon!
Oo evet.
Balistomon!
Buradayım bebek.
Durulomon! Starmon! Pigmonlar! Sparrowmon!
Evet.
Digifuse! Shotmon 5 katı!
Bence bu yeterli. Hadi şimdi Enci ve diğerlerini bulup çıkaralım buradan.
Evet, dijital uzay bu adamın olsun.
Hey Knightmon, buradayız.
Anlaşıldı.
Ya. Palm Chessmon, bizim için bir kapı aç.
Bu çok yaklaşmıştı.
Bir sonraki bölgeye bir çıkış var.
Evet, artık gidebiliriz.
Bu adam çok aç olmalı, pes etmeyecek.
Ha? Ne? Bu da nereden çıktı?
Beastmon'dan aldım ama çalıştıramadım.
Hey! Madem o kadar açsın Arukodimon, bunu çiğne hadi. Işığın lazerleri saldırın! Dark Dramon'u yükle hemen!
Bu hala yetmedi öyle mi? O zaman tatlıya kendini hazırla. Proton yumruğu.
İşte buna da kaplık yumruk derim.
Evet! Arukodimon, füzyon yükleyicisi için geldim. Arukodimon, ne oldu? Sakın parçalara ayrılayım deme. Oh, oh, buna inanamıyorum. Lord Bagra, bunun için rütbemi özel olarak indirecek.
Evet, savaşçı bölgesine gelmeyi başardık.
Evet, tabii Wisemon sayesinde. Ha? Bana Wisemon'un başaramadığını söylemeyin.
Hayır, ben iyiyim.
Ha? Füzyon yükleyicimde ne arıyorsun?
Kod taçlarının burada olduğunu söylemiştin. Ben de araştırmaya geldim. Aslında araştırmam için uygun bir yer. Bir süre kalmaya da karar verdim.
Ne?
Tabii hala üzerinde bir çalışma yapacağım. Bu yüzden üzerinde adın olan bir araştırmam var benim, mükemmel numunem. Ne kadar da hoş.
Mükemmel numune mi?
Ha? Ha? Nini'yi iyileştiremeyiz.
Dikkat edin.
Tıpkı Monitamon'a benziyorlar. Dostumuz olduklarını umalım.
Evet, savaşçı bölgesine gelmeyi başardınız. Ama ne dilediğinize dikkat etmelisiniz.
Devam edecek.
Digimon Veri Koleksiyonu. Yakaladığım bu gizemli Digimon'un melodisini dinleyelim şimdi. Saç modeline bakarak onun alev tipi bir Digimon olduğunu söyleyebilirsiniz. Aslında eski versiyonundan çok daha ateşlidir. Tahmin ettiniz mi? Bu Blumermon. Kendisi çok sıcak olsa da saldırıları arasında hayalet buz, soğuk alev ve bulanık görüntü var çocuklar.
Ben şömine odunu mon diye düşünmüştün. Kazandın mı?
Digimon Füzyon'un gelecek bölümünde Füzyon Savaşçıları ve ben monitörlerin yaşadığı bir ninja köyü olan Savaşçı bölgesinin tuhaflıklarını anlamaya çalışıyoruz. Görünen o ki kod tacını ele geçirmek için bütün yapmamız gereken Karatenmon'u güldürmek. Bu bölge bir avuç tahta kurusundan daha deli. Bizi sakın kaçırmayın.